Anahtarsız araba kapısı nasıl açılır? Hepimizin en büyük kabusu ve bazen kurtarıcısı anahtarlar. Bu hınzırlar bazen öyle zamanlar geliyor ki bir anda cebinizden düşüyor ya da arabanın içerisinde unutuluyor. Böylesi durumlarda genellikle bizler kapının arasına bir 100 TL sıkıştığını düşünüyoruz. Oysa amatör yöntemleri kullanarak da bir arabanın kapısını açabilmenin farklı yolları var. İşte anahtarsız araba kapısını açmanın yöntemleri. 6 numara ayakkabı bağcığı ile araba kapısı açma yöntemi. Bu yöntem sadece eski arabalar için geçerlidir. Tek ihtiyacınız olan sıradan bir ayakkabı bağcığı. Fotoğrafta gösterildiği gibi bir düğüm ile bağcığı bağlayın. Ayakkabı bağını araç kapısının köşesinden açıyla gerin. Ardından yavaşça geriye ve ileriye doğru hareket ettirin. Sonunda kapı mandalına gireceği ana kadar hareket ettirin. Ayakkabı bağcık halkasını arabanın kapısını açan kola takabilmelisiniz. Bağladıktan sonra kolu çekin ve kapıyı açın. 5 numara tel yardımıyla kilitli araba kapısını açma yöntemi. Bu yöntem için size gerekli olanlar bir ayakkabı bağcığından biraz daha fazlası olacak. Video içerisindeki arkadaş kilitli araba kapısını açmak için özel bir kapı açma kiti kullanıyor. Fakat aynı mantıktan yola çıkarak yine etrafınızda ve yolda bulacağınız materyallerle de arabanızın kapısını açabilmeniz mümkün olacaktır. Özellikle kapıya destek için koyacağınız jelatine dikkat edin ki arabanızın kapısı mahvolmasın. Üstelik bu yöntem ile son model araçların dahi kilitli kapılarını kolayca açabilirsiniz. 4 numara tornavida ve tel ile kilitli araba kapısı açma yöntemi. Bu yöntem eli ağır kişiler için biraz hunharca gelebilir. Yok kendime güveniyorum diyorsanız bu yöntem sayesinde kilitli arabanızı rahatlıkla açabilirsiniz. Bu yöntemin çalışması için arabanızın kapılarının düğme ile kilitlenip açılabiliyor olması. Tıpkı Hyundai'nin Millennium kasalarında olduğu gibi. Hatta eğer camlarınız kontak açık olmadan da açılıp kapanabiliyorsa camı açarak da kapınızı kolaylıkla açabilirsiniz. 3 numara kanca ile kilitli araba kapısı açmak. Bu yöntem için ciddi bir el becerisi gerekiyor. Yine de benim bu işlerle aram iyi diyenlerdenseniz kanca ile de kapınızı açmayı deneyebilirsiniz. Yalnız bu yöntem sadece eski model araçlarda işe yarıyor. Yeni modellerde denemeyi aklınızdan bile geçirmeyin. 2 numara camı hafif açık olan arabanın kapısını açma yöntemi. Bu yöntem gerçekten de tam bir sabır işi. Bu yöntem için hiçbir şey lazım değil. Yeter ki aracınızın silecekleri yerinden çıkabiliyor olsun. Aracın yağmur sileceğini yerinden çıkartıp daha sonra açık olan camdan işleme başlayabilirsiniz. Arabanın cam tuşuna ulaşabilecek el maharetine sahip olun. Gerisi gerçekten çok kolay. Ayrıca bundan sonra kullandığınız arabaların camını kesinlikle hafif açık bırakmayınız. Bu yöntemle hırsızların hedefi olabilirsiniz. 1 numara bozuk para ile açma yöntemi.
Arabanızın kilitli kalmasını istemiyorsanız bu yöntem sizlik olabilir. Genelde sahtekarların kullandığı bu taktik aslında sizin de işinize yarayabilir. 5 dakikalığına hemen gelip dönecekseniz, kapıyı kilitlemeye gerek olmadığını düşünüyorsanız arabanın kapı koluna bozuk para sıkıştırabilirsiniz. Bozuk para kapının kolunda durduğu için kilitlenmesine izin vermeyecektir. Bu sayede araba gelir gelmez hemen uğraşmadan açabileceksiniz.